iki geliyor.
Merhaba arkadaşlar, part iki. Kaldığımız yerden devam.
Yüzde
Gizli yerdeydik en son.
Part iki geldi arkadaşlar. Birincisi bitti. Şu an part ikideyiz. Yoğun istek üzerine part iki geldi.
Evet.
Yoğun istek üzerine.
Sunucumuz Aternos'tan bu arada, haberiniz olsun. Farmları da gel-, gezdik. Sonra camimiz, camimiz.
Nereye gidiyor? Oo, biz şu an bizim cami sona geldi. Sona saklıyorum bence.
Sonra bence gel gel. Batuhan'ın yerini göstererek.
Batuhan yeni ahır yaptı.
Üvey oğlumun yaptığı yer.
Burada şan geç olmaz. Şahan Sıvacı.
Bu, <laughs> burada bizim köpeğimiz Şahan Suavcı. Yapma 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 yapma, yazık la.
Suvar
Şahan Suavcı'yı hiç sevmeyiz biz.
Belirtelim mi? Bu köpek genelde temizlik yapıyor odalarda.
Aha. Evet. Evet, burayı koruyor bir de. Buraya üvey oğlum yaptı. Burada aha. Üvey oğlum Kürt olduğu için. Abo.
Yok.
<laughs> Aha.
Kürt olduğu için. Ay
Ay, gel lan gel lan. Tamam.
üst katı da
Buraya üvey oğlum yaptı. O Kürt arkadaşı, yoldaşı, seks arkadaşı.
Batuhan seks.
Bura minimalist güzel bir yer. Yani.
Var Enes.
Bu köpek biraz sinirlenmiş gibi bize. Hırlıyor. Bura arka bahçesi.
Burada Batuhan top.
Tavuk. O, Batuhan'ın ayakları da buradan geliyor zaten.
Gir içeri.
Horoz ayaklı. Öldür la onu.
Es kaçırdın da hepsini.
Ananı avradını. Neyse bunlar dolaşsın.
<laughs>
Bunlar, bunlar gezen tavuk olsun. Sal sal. Bak bir tanesi suya girdi. Duşa girdi.
Duşa girdi.
Aha.
Evet.
Bunlar gezen tavuk. Gelin arkadaşlar. Yapma lan yapma. Bura güzel.
Burayı, burayı Fırat yapıyordu, yarım bıraktı.
Buraya Rıfat yapıyordu.
Erotik eşeğin evi yazmış.
Erotik eşeğin.
Ay.
Yani ayıp. Çok kötü. Yarım bırakmak kötü bir şey. Gel Hasan. Başka nereye gösterek?
Başka halı sahaya mı gidelim?
Ay, halı sahaya benim evi sonra gösteririz ama. Aa, benim ev kaldı. Gel gel orayı gösterek.
Ee, ona normalde ev değil de ne?
Bu orada deniz feneri olarak yapılmıştı. Aa, sizin şeyde gösterek. Neyse benim evden sonra gösteririz. Gel gel. Bura benim ilk evim. Sonra ben taşınma kararı aldım. Ufuk'la anlaşamıyorduk. Hep saplıyordum.
Uf, bozdu.
Sonra çok acıdı falan demeye başladı o yüzden.
Ufuk başım ağrıyor demeye bak.
Evet, başıma <laughs> demeye başladı. O yüzden.
Evet dur. Bir sürprizimiz daha var. Neyse biz.
Yani oraya en son, oraya en son üst kata kadar çıkalım. Gördüğünüz gibi kiraz ağaçlarıyla desenli. Gel. Bura güzel bir çalışma odası, depo odası gibi bir şey.
Ondan sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Burası mutfak. Kekimiz.
Devam.
Burada şeyimiz pişiyor. Tavuğumuz pişiyor. Ateşimiz. Oturma yerimiz. Mantarlarımız. Sihirli mantar, yanlış olmasın. Bura yatağım normalde ama arkadaşlar zulamı bulabilmek için kırdılar. Bura benim gizli zulam.
Yatak al. <laughs> Yatak ver.
Dur yatak alayım. Arkadaşlar ilk defa geçiyoruz bu arada. Şuradan alayım.
İlk, ilk geçiş.
Yatak. Kırmızıydı yatağım hatta, o yüzden alıyorum.
Bak. O
Ama arkadaşlar bize güvenin.
yatak
Bunların tamamının hepsini biz Survivor modda yaptık.
Enes, ben de genelde game mode açarım ama hiç açmadım. Enes aç.
Evet.
Bak, yönetici ne?
Ben hiç açmadım. <laughs> Ben hiç açmadım. Ben hiç açmadım.
Sesim gitti ama.
Ben hiç açmadım.
Ben de hiç aç ben
Kim açtı? Kimse açmadı.
açmadım.
Evet. Buraya yatağım benim. Yatak odam. Buraya çalışma odam. Burada da gizli bir odam var. Arkadaşlardan saklamak babında.
Evet, biraz
Şunları alayım. Bunlar çok hırsız olduğu için hep saklıyordum. Bura kitaplık.
burası
Burada benim şaheserim.
aynen öyle. Bir de şöyle yukarıdan göster Enes gel.
Nereye la?
Böyle. Vay be.
Ha bura. Ay düşüyordum. Kiraz ağaçlarıyla.
Buradan camiye geçecek istersen.
Gel gel şurayı göstereyim.
Ha dur. Burayı da Enes yaptı. Amına koyayım, sen uçuyorsun ben uçamıyorum.
<laughs> Sen gel ben anlatıyorum.
Tamam sen tanıt ben.
Burada benim kafa dinleme yerim. Evden çıktıktan sonra çıkıyorum buradan.
Göster.
Gösteriyorum.
Ve bizim genelde biz genelde buradayız.
Biz genelde buradayız. Çay içme, bira, sohbet, viski. Gel kardeş viski ısmarlayayım. Gel şuraya girsen.
Gelsin kendim alırım kendim
Hemen şuradan şarkımı da çalıyorum. Buradan şarkımız. Buradan botlarımızla binip açılıyoruz. Şimdilik göstermedim. Böyle kalsın. Hepsi kiraz ağacından el üretimiyle yapılmıştır. Şu şarkıyı durduralım. Ha, neyse arkaya gitti, onu alırım. Ha. Şöyle şuraya koyayım. Buradan çıktıktan sonra nereye gidiyoruz Hasan?
Aa. Genelde zaten camideyiz.
Genelde beş vakit buradayız.
Yazılar falan göstereyim.
O yazıları göstermeye geliyorum, bekle.
Caminin girişi burası arkadaşlar.
Caminin mimarı benim. Tam üç günü.
Enes Dörücü. Cemaat. En büyük Allah.
Caminin imamı Enes Sürücü. Cemaat Hasan Batuhan Ufuk. Adnan Menderes Camii. En büyük Allah'tır. Ya.
Aynen.
Şöyle bir göstereyim.
Elhamdülillah. Böyle göster. Bir de ilk bir rekat namaz.
Onu sonra sonra o çok uzun sürüyor.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben dedim ya. İçeriği göster. İçeri cidden çok güzel.
Subhanallah, Bismillah, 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 Bismillah.
Hoca burada değil. Genelde
Evet.
Allahu Ekber
Neyse gelin arkadaşlar. Abdestin var mıydı?
var.
Benim de vardı. Gel. Buradan çıktıktan sonra Rıfat'ın internet kafesi adı üstünde yarım bırakılmış. Buradan geliyorsun.
Güzel yapmış aslında. Şurası benimmiş.
Kafa.
Şu oda direkt.
Evet, güzel yani.
O oda benim.
Bura, bura P C odaları. Gördüğünüz gibi. Bura güzel bir oda.
O oda benim.
Ondan sonra bu oda. Gel.
Burada ve benim buradan
Burada burada güzel ama burada daha geliştirebilse daha güzel olurdu.
ben
Hasan'ın zorlanarak yaptığı Batman anıtı.
benim ve idolüm olan Batman tabii ki.
Heh. Benim de Joker. Her Batman'in bir Joker'i vardır.
Abi o Joker'de Enes.
Heh. Bura Ufuk'un kalesi.
Burada ya
Ufuk'un küçük bir kalesi.
Uf, buradan başka
Olağanüstü olağanüstü durumlarda buraya kaçıyorduk savunmak için. Evet, bura çok korunaklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraları kesinlikle yıkmak çok zor ve yasak.
buraya da gel değirmeni yaptı.
Hasan'ın zora, zorlanarak yaptığı <laughs> yel değirmeni. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gayet güzel. Hoş olmuş.
Çok güzel. Kuars bloğundan. Şu te-, en tepeye kadar çıkayım ben. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yel değirmeni. Mükemmel.
Öyle.
Oğlum şunu öldür la.
Bayram.
Ve gururumuz. Gururumuz.
Ya.
Türk bayrağımız. Irmağının akışına ölürüm Türkiye.
Türk bayrağı.
Buna böyle.
Sabah.
Ufuk'un zorlanarak yaptığı anıtlardan.
Tamam.
Girişi burada.
Ufuk'un depoyu göstererek diyor sonra ben çok uğraştım.
Ufuk'un depoyu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi. Şuradan atlayacağım, geleceğim. Bekle Hasan.
Evet, burası Ufuk'un deposu.
Ufuk'un deposu.
Genelde yani
Biz burayı e, genişletmek için açtık ama buraya güzel bir dağ yapacağız biz.
normal
Anıt gibi bir şey. Burası şu anlık açık ama burayı kapatacağız yarın. Burayı genişletiyoruz. Yeni yapılar yapabilmek için.
Gelmez buradaki hemen.
Burada güzel bir yer. Hemen burada gizli bir yer var. Buranın redstone'unu bozdum yanlışlıkla. Ben düzelteceğim onu. Şunu. Şurada bir tane şey eksik. Redstone, onu düzeltiriz. Normalde buranın etrafı kapalıydı. Aşağı iniyoruz. Ufuk'un çok zorlanarak yaptığı ve altı